Her adımı olay olan Aleyna Tilki, yüzü olduğu firmanın reklam kampanyası için seslendirdiği şarkıyı yaza merhaba partisiyle kutladı. Parti öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtlayan popçu, dövmeleriyle dikkat çekerken, "Aşkta şanssız mısınız ve hiç aldatıldın mı ya da terk edildin mi?" sorularına, reklam kampanyası için seslendirdiği şarkıdan bahseden Aleyna Tilki, "Çok güzel bir klip, çok güzel bir şarkı oldu. Ne zamandır böyle hareketli bir şarkı çıkartmıyordum. Bu şarkım da çok sevildi, çok mutluyum şeklinde konuştu. D Ö V M E M E sakız diyorlar, kolundaki dövmelerin tiye alınması hakkında ünlü popçu, gülerek, evet ya sakızdan çıkıyor diyorlar, çok üzülüyorum. Dövmeme sakız diyorlar. Ben böyle tarzları seviyorum, hem karanlık tarafım var hem de bebeksi, tam beni yansıtan bir şey olduğu için onu yaptırdım. Biraz sakızdan çıkmış olabilir dedi, bilinç kaybı yaşadım, geçtiğimiz günlerde iç kanama nedeniyle hastaneye kaldırılan Tilki, sağlık durumu hakkında bilgi verdi. Şu anda çok şükür daha iyiyim. İç kanama geçirirken sahnede baya gümbür gümbür eğleniyordum. Bilinç kaybı yaşadım. Kendi kendime atlatmışım zaten, şükrediyoruz. Kan değerlerim sağlık çok önemli. Bazı konularda uyarılmam gerekiyordu ki zihnim de bana uyarı verdi. Stres ve çok yoğun bir tempom var, yurt dışı ve Türkiye derken çok stresli geçiyor benim için. Stresli olan sadece kariyerim değil tabii ki özel hayatımda da sorunlarım var, çok okuyan biri olduğum için bazen bildiğim şeyler bana ağır geliyor, derin bir kızım. En karanlık Y A N L A R I M I sevmesi gerekir, aşkta şanssız mısınız, sorusuna Tilki, kimse yok yani. Çünkü sevme becerisi insanların genelini bildiğinden çok daha fazlası. Bir insanı kim olduğu için sevmem. Onun eksik yanlarını görmek isterim, karanlık yanlarını görmek isterim, aydınlık yanlarını görmek isterim. Her şeyi ile paket halinde severim ve onu değiştirmek istemem. İnsanlar beni güzel olduğum için seviyor ya da insanlar beni ünlü olduğum için seviyor, Aleyna Tilki olduğum için seviyor. Küçükken de öyleydi, güzelliğimi seviyordu, beni sevmiyordu ki. Çünkü beni sevebilmesi için benim en karanlık, en eksik olan içimdeki yanları da bilmesi ve buna rağmen beni sevmesi gerekir. Böyle bir sevginin bulunması çok zor çünkü insanların sevgiyi bilme tanımı çok yanlış. Gözlerine bayılıyorum diyor mesela. Neyini seviyorsunuz? Diyorsun, saç, bu durum bana sahte geliyor. Ben olsam akıttığı gözyaşlarına hayranım derim. Beni tanıdıklarına ekstra bir şok yaşıyorlar. Bana tapma noktasına geliyorlar, yanıtını verdi. Ayrılığı anne ve babamdan öğrendi. yirmi bir yaşındaki şarkıcı, hiç aldatıldın mı ya da terk edildin mi, sorusu üzerine şu ifadeleri kullandı. Yok, terk de etmedim. Ben ayrılığı anne ve babamdan öğrendim. Onlar ayrıldığında bile annem, babamın evine gidip onun evinin mutlu olmasını, iyi olmasını istedi.
Beraber babamın evini kurdu. Ben arkadaş olarak kalmayı seçiyorum. İlişki bitince güle güle demek yerine arkadaş olmayı tercih, gerçekten çok sadık bir ilişki geçiriyorum. Herkesin bir vakti var, bir yol ayrımı oluyor. Ben uzun dönem ilişki taraftarıyım ama bir ömür boyu biriyle kalamam.